Merhaba arkadaşlar, ben. Bugün sizlerle peygamberdevelerinin nereden geldiği hakkında konuşacağız. Peygamberdeveleri, dünyanın en ilginç ve gizemli böceklerinden biridir. Uzun bacakları, keskin pençeleri ve alışılmadık baslarıyla tanınırlar. Ancak bu böceklerin kökeni hakkında çok az şey bilinmektedir. Bu videoda peygamberdevelerinin nereden geldiğini, evrimlerini ve dünyaya nasıl yayıldıklarını keşfedeceğiz. Ayrıca bu büyüleyici yaratıklar hakkında bazı ilginç gerçekleri de paylaşacağız. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi, peygamberdevelerinin dünyasına doğru bir yolculuğa çıkalım. Yavru peygamberdeveleri ne yer? Minik peygamberdevelerinin ıştahı büyüktür. Yumurtadan çıktıktan sonra ilk o günleri genellikle kendi kardeşleri olur. Evet, yanlış duymadınız. Yavru peygamberdeveleri hayatta kalabilmek için kendi türlerini bile yerler. Bu vahşi başlangıçtan sonra, küçük böcekler, sinekler ve örümceklerle beslenmeye başlarlar. Yetişkin peygamberdeveleri ne yer? Yetişkin peygamberdeveleri de tıpkı yavruları gibi etoburdur. Daha büyük avları tercih ederler ve menülerinde çekirgeler, hamam böcekleri, kelebekler, arılar ve hatta küçük kuşlar bile bulunabilir. Avlarını pusuya yatarak yakalarlar ve güçlü ön ayaklarıyla sıkıca kavrayarak öldürürler. Peygamberdevelerinin avlanma teknikleri oldukça ilginçtir. Baslarını yüz seksen derece dondurabilirler ve avlarını takip etmek için mükemmel bir görüşe sahiptirler. Ayrıca ön ayaklarındaki dikenler avlarını sıkıca tutmalarına yardımcı olur. Peygamberdevelerinin beslenme alışkanlıkları hakkında ilginç bilgiler. Peygamberdeveleri avlarını sindirmek için uzun zaman harcarlar. Büyük bir çekirgeyi sindirmeleri iki üç hafta sürebilir. Bazı peygamberdeveleri çiçeklere benzer şekilde kamufle olabilirler ve avlarını kandırarak yakalayabilirler. Dişi peygamberdeveleri çiftleşmeden sonra bazen eşlerini yerler. Sonuç peygamberdeveleri etobur canlılardır ve hayatta kalmak için diğer böcekleri ve küçük hayvanları avlarlar. Vahşi doğada önemli bir rol oynarlar ve zararlı böcek popülasyonunu kontrol altında tutmaya yardımcı olurlar. Peygamberdeveleri eşlerini yer mi? Evet, peygamberdevelerinin eşlerini yediği bilinen bir gerçektir. Bu durum, genellikle çiftleşme sonrası dişi peygamber devesinin erkeği yemesiyle sonuçlanır.
Bunun nedeni tam olarak bilinmemekle birlikte, dişinin daha fazla besine ihtiyaç duyması veya erkeğin çiftleşmeyi hızlandırması gibi teoriler van sürülmektedir. Peygamberdeveleri nasıl avlanır? Peygamberdeveleri, pusuya yatarak avlanan etobur canlılardır. On ayaklarındaki dikenli uzantılarla avlarını yakalar ve güçlü çeneleriyle parçalarlar. Avları arasında sinekler, çekirgeler, böcekler ve hatta küçük kuşlar bile bulunabilir. Peygamberdevelerinin avlanma teknikleri, pusu. Peygamberdeveleri, avlarının geçeceği bir yere gizlenir ve sabırla beklerler. Avları yaklaştığında, yıldırım hızıyla saldırırlar. Kamuflaj, bazı peygamber devesi türleri, çevrelerine uyum sağlayan renk ve desenlere sahiptir. Bu sayede avları tarafından kolayca fark edilmezler. Aldatma, bazı peygamber devesi türleri, avlarını çekmek için özel teknikler kullanırlar. Örneğin, bazı türler çiçeklere benzeyen yapılar oluşturarak böcekleri kendilerine çekerler. Peygamberdevelerinin beslenme alışkanlıkları, peygamberdeveleri, avlarını canlı olarak yerler. Çeneleri çok güçlüdür ve avlarını kolayca parçalayabilirler. Sindirim sistemleri oldukça basittir ve avlarının besinlerini hızla emerler. Sonuç, peygamberdeveleri, etobur canlılardır ve avlarını yakalamak için çeşitli teknikler kullanırlar. Eşlerini yeme davranışları, doğanın acımasız bir gerçeğini ortaya koymaktadır. Bu ilginç canlılar hakkında daha fazla bilgi edinmek için videomuzu izlemeye devam edin.